Hepiniz hoş geldiniz. Pazar akşamından sonra puan farkı dörde indi Galatasaray ile Fenerbahçe arasında. Şöyle bir Galatasaray gündemine bakalım, bir turlayalım istiyorum. Öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler. Herhangi bir kronolojik sıra yok. Biriktirdiğim haberlerin üzerinden sıra sıra gideceğiz işte yukarıdan aşağı. Şimdi Ali Naci Küçük demiş ki ikinci defa Erden Timur Florya'da takımla bir araya gelemedi. İlkinde İbrahim Hatipoğlu'nu iki ay önce arayarak davet mi gerek mi var, ne zaman istersen gel diyor İbrahim Hatipoğlu. Fakat organizasyon yapılmıyor. Derbi öncesi de Abdullah Kavukçu ile konuşuyor. Kavukçu da Okan Hoca ile konuşalım, organize edelim diyor. Yine gerçekleşmiyor. Şimdi demiş ki mevzu Galatasaray, menfaat ve çıkarları, problemleri bir kenara bırakmak lazım. Artık çok ciddi mücadele var. Galatasaraylıların tüm katkılarından faydalanması lazım yönetimin. Şimdi bir kere Erden Timur'un katkısından faydalanmak isteyen zaten yönetimden çıkarmazdı. Bu bir. İkincisi böyle bir şey Dursun Özbek izin vermez. Üçüncüsü İbrahim Hatipoğlu ve Abdullah Kavukçu da istemez. Ya bu adamların Erden Timur'la iyi ilişkileri olduğu söyleniyor falan filan. Mümkün değil. Yani merhaba merhabaları vardır, mutlaka ilişkileri vardır da öyle gel de Florya'ya konuşma yap, işte takımla bir araya gel falan. Kimse bunu istemez. İşin Okan Hoca tarafına gelirsek de Okan Hoca da istemez. Açıkçası böyle bir yemeğe de gerek yok. Bunun haber yapılmasının sebebi ya da Erden Timur'un böyle bir talepte bulunmasının sebebi daha önce televizyona da çıkmıştı. Galatasaray'ın ihtiyacı olduğu zaman da televizyona çıkıp karşısına gazetecileri alıp konuşmuştu. Burada da benzer şekilde taşın altına elini koyuyor. Erden Timur başkan adayı olacak. Başkan da olacak bu kulübü. Burada sadece bunu görüyoruz. Öbür taraftan menfaat çıkarları, problemleri bir kenara bırakmaz abi kimse. O işleri geçelim. En başta Dursun Özbek zaten istemez Erden Timur'u orada. İsteyecek adam kendi yönetiminden çıkarmazdı zaten. Bunların eline bırakmazdı Sportif A Ş'yi. O yüzden boş laflarla insanları böyle kandırma ya da gündemi meşgul etmenin anlamı yok. Şimdi Burhan Can Terzi de benzer şey söylüyor. Sportif A Ş'den iki başkan vekiline sordum. Birisi Erden Timur'la her gün görüşen bir isim. Bize böyle bir şey gelmedi dedi ikisi de. Erden Timur zaten futbolcularla, Okan Hoca ile ve Abdullah Kavukçu ile de görüşüyor. Erden Timur istediğinde herkesle görüşür demiş. Şimdi görüşmek var, görüşmek var. Yani bir taraftan da yalanlamaları, öbür taraftan başka gazeteci diyor ki iki kere böyle bir talebi oldu. Bunlar da diyor ki bu taraftan hayır olmadı. Kimin kime yakın olduğunu işte buradan anlayabilirsiniz mesela.
Bir yere kadar siz Okan Buruk tuttu. O yüzden Okan Buruk'u tutmaya devam edin. Yapacak bir şey yok. Ben on bir maçta herhangi bir teknik direktör istifası, hiç yenilgisiz bir teknik adam iki buçuk yıldır şampiyon olup da kendinize güldürürsünüz. Şampiyonluk kaçıyor olsa bile işin doğrusu bu. Okan Buruk'a da aynı şeyi söylüyorum. Puan gidiyor olsa bile kendi doğrunu uygula arkadaşım. Konya'da sol beki Yunus yaptı. Onu ne zaman böyle şeyler yapsan kaybettin. Hala da çorbaya çevirmekten ya asli sisteminden sapmayacaksın ya.
O sistemle şampiyon oldu.
Bunu anlatamadım yani.
Şimdi de aldı.
O sistem asıl olandır. doksan artı dörtte attı Iniesta. yüz kere top çevirdi Barcelona. Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Bir salise geç kalsa gol gelmese olmuyordu. Ama asıl olan hedef belki böyle bir maç kaybedersin. Öyle her şeyi alırsın. Çorba. Gole ihtiyacı yok. So- savunmacıları sokalım. Sürekli savunmacı sokmakla kimse savunma yapamadı.
Sürekli hücumcu sokmakla kimse hücum edemedi. Dengeyi getirmediğimiz her şey yarardır. Aynı zamanda bir sistemi savunun artık lütfen ya. Her mağlubiyette bir yere evril.
Orhan Hoca benim çok saygı duyduğum, hatta bu piyasada böyle nadiren hani kendince yorum yapan, kendi fikrini çok net söyleyen insanlardan biridir. Katılıyorum. Zaten günün sonunda herkesin geleceği nokta yani işte sene sonunu görelim. Sene sonunda yolları ayıracaksan ayırırsın. Orhan Uluca da benzer şeyi söylemiş. Yani bu, bu işin artık burada istifaya gerek var mı? Belki bir şok etkisi bence mantıklı da olabilir. Yani çok yadırgamam ama bu yönetim bunları yapabilecek kabiliyette veya bu cesurca hamleleri yapabilecek cesarette yönetim değil. Öyle insanlardan oluşmuyor. Şimdi bir yandan da Osimhen inanılmaz derecede Galatasaray'da kalmak istiyor. Burhan Can Terzi'nin yine ifadesi muhtemelen bir dijital yayında söylemiştir. Mümkünse kalmasın. Yani Galatasaray'ın Osimhen'e verecek bir parası olduğunu zannetmiyorum. Ancak bu haberleri muhabirlere kim söylüyorsa çok da iyi şeyler yapmıyor. Osimhen kalmak istiyor da kalkıp cebinden yetmiş beş milyon euro falan ödemiyor yani. Veya Galatasaray'ın öyle bir parası zaten yok. Osimhen'in yıllık ücreti de on beşten aşağı imzalamaz şu an imzalayacak olsa. O yüzden bunları kim haber yaptırıyorsa, kim diyorsa ki Osimhen çok kalmak istiyor, işte biz de almak istiyoruz falan. O yöneticilerin ismini de bir zahmet söylesinler de Galatasaray'ın geleceğinde kimlerin olmaması gerektiğini aşağı yukarı biliyoruz ama yine de afiş olmaları açısından önemli bence. Şimdi tabii Erden Timur'dan sonra başka bir öneri daha var. Levent Tüzemen demiş ki Ali Dürüst, Abdurrahim Albayrak gibi şampiyonluk dönemlerinde stresli ortamları bilen, baskıyı teknik adamın üzerinden alan tecrübeli isimlere ihtiyaç var. Kavukçu'nun Okan Hoca'nın yakın dostu olduğunu, sık sık bir araya geldiğini ve yine de bunlar falan filan. Dursun Özbek bu ayrıntılara dikkat etmeli. Dürüst ve Albayrak'a destek olun çağrısı yapmalı. <laughs> Ali Dürüst ve Albayrak tecrübelerini Hatipoğlu, Kavukçu, Güneş üçlüsüne aktaracakları gibi konforlu alanda sağlarlar. Abi bu ne demek biliyor musun? İki kişiyi çağırman demek ben bu işi beceremedim demek. Ben de beceremedim, benim yöneticilerim de beceremedi. Böyle bir şey yapar mı Dursun Özbek? Şimdi televizyona çıkıp bunları söylemenin bir mantığı yok. Yani bunu yapması gerek diye bir mantığı yok. Bunu yapabilirdi, yapmadı. Bunun yerine yapabileceği başka insanlar vardı. Fatih Terim boştaydı mesela, onu yapabilirdi. O da Okan Hoca'nın üzerinde baskı yaratırdı. O ayrı konu. Ama en azından kendi yönetiminin beceremediği hissiyatından çıkarıp Fatih Terim gibi birini alıp hem bütün baskıyı onun üzerine, hem bütün medyayı onun üzerine, bütün ilgiyi onun üzerine kaydırıp hem de hak edene hak ettiği cevabı vermiş olurdun. Yani bir taraftan da risk alırdın. O zaman başkan olurdun ama bunu ikisini çağırıp da şimdi ben başkanım diye dolaşamazsın. Keza Erden Timur da aynı şekilde. Gel de sene sonuna kadar idare et diyemezsin. Yani ben Erden Timur olsam sene sonuna kadar idare edeceksem A dört kağıdını çıkarırım. Mayıs'ta seçim yapılacağına dair Bir karar aldırırım Dursun Özbek ve yönetim kuruluna. Ancak o şartla gelirim. Ben olsam öyle gelirim. Gelip de bu iki beceriksizin arkasını mı toplayacağım bir de orada bedavaya? Gelirim, Mayıs'a kadar idare ederim. Mayıs'ta da herkes çeker gider. Ben başkan adayı olurum. Başkan seçilir. Yoluma bakarım kendi yönetimimle. Keza şurada kalmış on on iki hafta veya kaç hafta kaldığını bilmiyorum bile. Yani Abdullah Kavukçu'yu, Hatipoğlu'nun işte Maruf Güneş'i falan eğitilecek dönemi çoktan geçilmiş. Bu adamlar bu işi beceremedi. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Bu adamlar bu işi beceremediyse ona, onları oraya atayan da bu işi beceremedi demektir. Dursun Özbek saklanıyor şu anda. Yani bütün bu adamlar ortada böyle dayak yerken tabiri caizse Dursun Özbek'in saklanması ve Dursun Özbek'e tek kelime edilmemesi çok acayip. Yani Galatasaray muhalefetiyle nasıl bir anlaşma içerisindeyse kimse ona laf etmiyor. Basın da keza aynı şekilde. Ya ne yaptı yani simitçi bir gün kalktı ben Galatasaray Sportif A Ş yöneticisi mi olacağım dedi yani. Ve geldi oldu mu, öyle mi oldu? Hani bu kulübün başkanı vardı, hani başkanın önderliğindeydi. Şimdi yine Burhan Can Terzi Icardi Kemerburgaz tesislerine bayılmış. Bayıldıysa dönmeseydi Arjantin'e. Fitness salonunu çok beğenmiş. E ne güzel kalsaydı, evi de yakın zaten. Niye dönmüş o zaman Arjantin'e? Hepsini geçtim ya. Bu yıkama yağlamaları geçtim de. Tüm futbolcuların inanılmaz derecede hoşuna gitmiş. Yeni tesis takıma adeta yeni bir ruh getirmiş. Biz görmedik henüz. Bakın bu hafta göreceğiz yeni bir ruh getirmiş mi getirmemiş mi. Ama inanın böyle haberler yapmaya gerek yok. Yani bunları biri size söylüyorsa bile bunu siz söylemeyin ya. Yani bu, bu gerçekten hoş değil bu cümleler. Yani birileri size takıma yeni bir ruh geldi falan demişse bile bekleyin abi iki üç hafta. Bir görün önce kendiniz, bir görün onu, ondan sonra söyleyin ne söyleyeceksiniz. Haluk Yürekli, İrfan Saraloğlu ve İsmail Garcia Gomez konuşmuyormuş, küslermiş. Okan Hoca'nın yalnızlığına bakar mısınız? Bir de bu var yani, bir sürekli Okan Buruk'u koruma şeyi var. Birazdan onun söylediği cümlelere de geleceğim. Biz mi barıştıracağız abi? Teknik yardımcı antrenörlerin birbirine küsmüş. Okan Hoca'nın yalnızlığına bakar mısın diyor. Kim barıştıracak abi? Yönetici mi gelip barıştıracak? Ben mi gidip barıştırayım? Icardi mi gelsin? Kim yapacak abi bu işi? Senin ekibinse sen barıştıracaksın. Olmuyorsa yollayacaksın bir tanesini. Ya bilmem kaç yaşına gelmiş adamların yani şu hali zaten şunun haber yapılması, böyle bir haberin olması ayrı saçma. Bunca yıllık gazetecilerin böyle cümleler kuruyor olması apayrı saçma. Şimdi neymiş? Futbolcuların gece hayatı varmış. Son bir ayda dokuz on maç oynadık. Bu süreçte ben ve oğlum da hep Florya'da kaldık. Ne benim ne de futbolcuların nefes alacak hali bile yok. Şimdi Okan Buruk kendini ifade etmek istiyor, anlıyorum. Bir taraftan da ya Dursun Özbek ya başkaları Okan Buruk'un gece hayatı olduğunu, futbolcuların gece hayatı olduğunu, şu meşhur Torreira'nın doğum günü partisinden sonraki mevzular. Birileri üflüyor içeriden. Muhtemelen başkan üflüyor. O da kendini savunmak zorunda kalmış. Çünkü neden? Sportif A Ş'den sorumlu yönetici yok. Yani futbol takımından sorumlu yönetici olmadığı için. Bence gerek yok ama. Yanlış yapıyor. Bunlara zaman ayırırsa Bunların içinden çıkamazsın. Çünkü bunlar devam eder. Yani bunlara konuşmayacaksın, cevap vermeyeceksin. Sen iki tane maç kazan, bir daha kimse zaten ne senin gece hayatını, ne gündüz hayatını, ne içtiğini, ne yediğini hiç kimse sorgulamaz. İki tane üst üste maç kazanacaksın. Ama sen Kasımpaşa'da o hatayı yaparsan burada bütün üflenen her şey üstüne konu olur, konu olur. Kendini açıklamak zorunda kalırsın. Yanlış yapıyor. Birinin, yani Okan Buruk'un dışarıdan bakan birinin yönlendirmesine, biraz onu sakinleştirmesine ihtiyacı var bence. Galatasaray olarak krizde değiliz. Çok maç oynamaktan doğru düz taktik idmanı yapamıyorduk doğru dürüst. Ya Okan hocamın bahaneleri bitmez ama dediğim gibi hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Çıkarsın taktik idmanını bilmem ne şu bu. Topu kaleye sok abi. Gerisi önemli değil. Değil yani, gerisi önemli değil. Bu cümleler gerçekten böyle mi söylendi bilmiyorum. Dünyanın en iyi takımı Real Madrid bile bu sezon on maç kazanamamış. Biz ligde yenilgisiz giden tek takımız. Rakipler ne yaparsa yapsın biz yine şampiyon olacağız. Haftada tek maç oynayacağız. Bu saatten sonra kimse Galatasaray'ı tutamaz. E söyledik abi, bak bilerek elendiğinden adım gibi eminim. Alkmaar serisinden. Bu saatten sonra kimse Galatasaray'ı tutar mı tutamaz mı bilmiyorum ama Okan Hoca'nın böyle büyük laflar söylemek yerine çalışması lazım. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu iş böyle olmaz. Bir daha bu kadar kötü oynamayız dedikten sonra maç kazanamadı neredeyse. Yanlış yapıyor. İstifa hashtaglerini önemsemiyorum. Zaten onları yazanların büyük çoğunluğu Fenerbahçe taraftarlarıdır. İsteyen istediğini yazsın. Galatasaray şampiyon olduğunda bunları yazanları o zaman göreceğiz. Şimdi ben yazmadım istifa hashtag'i ama istifa etmesini veya görevden alınmasını isteyenlerden biriyim. Bu da gayet makul bir istek. Bu ülkede herkes her şeyi dış mihraklara, başkalarına, işte başka odaklara, birilerinin yönlendirilmesiyle yapıldığına inanıyor her şeyi. Kendileri için olumsuz olan her şeyi. Öyle bir dünya yok abi. Bunu siyasetten örnek aldı herkes, yapıştırdı. Herkes kopyala yapıştır kullanıyor. Ben Fenerbahçeli değilim. Galatasaraylıyım. Galatasaray şampiyon olduğunda da aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Okan Buruk istifa veya gönderilmeli sebeplerini de söylerim yani. Bin defa söyledim, bu sefer de söylemeyeceğim. Biraz da kendine baksın herkes ya. Yani sürekli taraftara ayar vererek bir yere varamazsın. Bugüne kadar varanı görmedim en azından. Herkesin talepleri başka olabilir. Her talebin başka sebepleri olabilir. Sen işine bak.
Sadece İrfan Hoca'yı dinledim. Okan Hoca da cezalı diye. İkisini dinledik aslında. Okan Hoca ile İrfan Hoca'yı. Nerede diğer yöneticiler?
Yok.
Başkan zaten son dönemde ortalıkta yok. Dursun Başkan. En son ben onu İbrahim Başkan'la atışması adliyeye gitti.
Yani divan kurulunda konuştu.
O süreçte bir de bir de divan kur artık divan kurulunda konuş.
<laughs> Yani mecbur.
Hani orada mecbursun. O olan bir toplantı.
Evet.
Yani ondan sonra bak başkanı da ben görmüyorum. Galatasaray Kulübü'nde vallahi bilmiyorum.
Yani
Bence bir Erden Timur gibi bir figür Sadece taraftar değil, bence Okan Hoca da arıyor. Okan Hoca'nın üstüne çünkü çok yük bindiğini
Okan Hoca'nın Erden Timur'u aradığını falan zannetmiyorum. Abdullah Kavukçu'yla da hayatından çok memnundur bence. Beraber tatile gidiyorlar, ediyorlar. İşte geçen locada yanındaydı. Okan Buruk'un öyle yalnızlık çektiği falan da yok. Abdullah Kavukçu zırt pırt yanında. Stat'tan beraber çıkıyorlar. Erden Timur'u aramadığına eminim ama. Çünkü Erden Timur'la Okan Buruk'un yani muhteşem bir ilişkisi olduğuna ben inanmıyorum. Ben ne kadar Erden Timur falan öyle anlatsa da. Okan Buruk Erden Timur ayrıldığında benim, bende yarattığı hissiyat kurtulduk. Çünkü Erden Timur bir yerden sonra Okan Buruk'un değişmesi gerektiğine inanıyordu bence. Florya'daki Alman yapılanması da bunun belki şeylerinden, verilerinden, ipuçlarından biri olabilir. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Erden Timur gittiğinde rahatlamıştır. Hiç aradığını falan da zannetmiyorum. En mutlu olanlardan biri de Okan Buruk'tur. Ayrıldığı için Erden Timur. Yarın öbür gün Erden Timur gelirse Okan Buruk'la devam edeceğini de zannetmiyorum. Skriniar'ı, Szymański'yi, Yusuf'u, Fred'i, Talisca'yı alıyorsun Galatasaray'ın elinden. Onlar da Zaha'yı aldı Fenerbahçe'nin elinden. Zaha, Ziyech, Tete, Ndombele. Galatasaray camiası bu transferleri yapan adamı başkan yapmak istiyor ya. Şimdi Erden Timur korkusu bunlar da var. Bunlar kendini kurnaz zannediyor. Bir kere kendi camiasını yorumlayamayan, kendi camiasından bir haber olan, önlerine ne konulursa onu yiyen bu insanların Galatasaray yorumlayabilecek bilgileri de, görgüleri de, zekaları da olduğunu düşünmüyorum. Gelelim Zaha, Ziyech, Tete, Ndombele kısmına. Ötekinler önemli değil. Ziyech Galatasaray'ı şampiyon yaptı geçen sene. Ndombele zaten kiralıktı. Tete'den, Zaha'dan da bir şekilde kurtuldun. dört tane yanlış transfer. Bir tanesi yani buraya, buraya göre dört yanlış transfer. Bir tanesi senin çok net şampiyon yaptı. Bu sene yazın ayrılsaydın, adam gibi ayrılmayı becerseydin Ziyech'le hiç uğraşmamış olacaktın. Şampiyon yapıp gitmiş olacaktın. Icardi, Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Dries Mertens. Bu transferleri yapan adam adamı Galatasaray başkanı yapmaya çalışıyor. Galatasaray camiası, Galatasaray taraftarı. on milyon euroyu Icardi çözüp ligi iki sene affedersin donunda sallayan adamı aldığı için Paris Saint-Germain'den. Ya günün sonunda her türlü yanlışa rağmen kim iki sene şampiyon oldu? Galatasaray. Kim vardı o zaman? Erden Timur vardı. Üçüncü sene Erden Timur yok. Yine Galatasaray önde dört puanla. İki tane beraberlik hakkı var Galatasaray'ın. İkili averajda Galatasaray'da. İki beraberlik hakkı daha var. Trabzon ve Beşiktaş deplasmanları. Namağlup devam ederse, Galatasaray namağlup olursa muhtemelen iki beraberlik Galatasaray'a yeter. Çünkü Fenerbahçe'nin Avrupa'da oynayacağı iki tane maç var. Ne bu Galatasaray puan kaybedecek de Fenerbahçe kaybetmeyecek mi? Ha kaybettirmezler o ayrı ama su akar yolunu bulur zaman. Her şeyi bekleyeceğiz, göreceğiz. Nurhan Terzi Sportif A Ş'den yine dört beş isim birbiriyle konuşmuyor. Herkes bir adım öne çıkabilmek için. Hangi, hangi öne çıkacaklar abi? Yaptıkları elle tutulur zaten bir iki tane iş var. Neyin önüne çıkacaklar? Dursun Özbek elini masaya vurmalıymış. Dursun Özbek elini hiçbir yere vuramaz. Vurmasın da zaten bu yaşında elini incitir. Erden Timur, Abdurrahim Albayrak ve Ali Dürüst'e kadar geldiği işler az önce de konuştuk.
İşte Galatasaray'ın insan kaynağı bu kadar. Galatasaray beş yüz kişiyle falan yönetiliyor. Galatasaray'ın insan kaynağı beş yüz kişi falan. Toplamda da on iki bin civarı üyesi var. Bu sistemin patlamama ihtimali yok. Bu sistem bir yerde gelip duvara çarpacak. Bugünlere kadar iyi geldi. Hep bir kişinin iki kişinin sırtında hep iyi geldi bugünlere ama bir yerde patlayacak bu sistem. Bir yerde Galatasaray Fenerbahçe gibi olacak ki Fenerbahçe'nin bir dünya üyesi olmasına rağmen insan kaynağı yok denecek kadar az. Ama Galatasaray hep eğitim kurumundan gelmişti. Bilgili insanların şöyle böyle olduğu bir camia diye söylenir. Yetmez abicim. Yetmiyor bak görüyorsun. En son dolmuşçu Abdurrahim Albayrak kalıyor. Hani dolmuşçu derken ben küçümsediğim anlamında değil ama oradakilerin küçümsediğini biliyorum. Genel kuruldakilerin. Günün sonunda ona kalıyorsun. Demek ki insan kaynağın yetersiz abi. Yetmiyor. Bu hangi felaketten sonra anlaşılacak bilmiyorum ama anlaşılacak. Şu Florya işte bir bitsin bakalım. Onu da Dursun Özbek'e bıraktılar. Oradan da bir patlasın Galatasaray. Belki o zaman anlarlar. Şimdi Şansal Büyüka'nın oğlu Azar Büyüka demiş ki anladığım kadarıyla kulüp içi siyaset nedeniyle Başkan Dursun Özbek Hatipoğlu ve ekibini görevden alamıyor. İbrahim Hatipoğlu ve ekibinin istifa etmesi lazım. Fatih Altaylı ve Abdurrahim Albayrak ikilisi göreve gelmeli. Fatih Altaylı nereden çıktı abi? Daha geçen gün söyledim. Acun'un şeyini, avukatlığını, Acun'un sözcülüğünü yapıyordu daha geçen gün. Ne Fatih Altaylı'sı ya? Kafayı yedi millet. Herkes kafayı sıyırdı artık. Mehmet Özcan, Erden Timur'un bu son periyotta kulübe geri dönmesi için yoğun, yoğun bir baskı başlatıldı. Başlatıldığını sanmıyorum. Dediğim gibi böyle bir şey mümkün değil. Sadece Mayıs'ta seçim kararı alınması kaydıyla, bunun da önceden açıklanması, anlaşılması kaydıyla gelir diye düşünüyorum. Ben olsam öyle yapardım. Erden Timur'da biraz tanıdıysam ancak bu şartla geri gelir. Yoksa arkasından bu kadar dolap çeviren, sağda solda atıp tutan insanlarla beraber iş tutacak değil yani. Tamam, konu Galatasaray olunca akan sular durur da o kadar da değil. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.